Sezen Aksunun Mümkün şiiri ilk kez yayımlandı. Gün gelecek, yazacaklar. Ot dergisinin yeni sayısında sanatçı Sezen Aksunun Mümkün adlı şiiri ilk kez yayımlandı. Ot dergisinin Sezen Aksu'yu kapağına taşıdığı Şubat 2023 sayısı okurla buluştu. Derginin yeni sayısında sanatçının daha önce yayınlanmayan Mümkün adlı şiiri ilk kez yayımlandı. İşte Sezen Aksunun Mümkün şiiri. Ben tek başıma sevebilirim hepimizi. Kendi halkımı ve sizi. Ne kralım var, ne kuralım. Başını göğsüme koy. Yanaşalım mümkünün kıyısına. Sen ben yer gök taş ve su. Duralım. Başlayıncaya kadar kötü bir dizi. Zeytini de vurdular gördüm. Yeminle oydu denizin de işkencecisi. Yarayız biz. Gün gelecek. Yazacaklar. Birbirimizi öldürünceye kadar. Sevdiğimizi. Sezen Aksunun daha önce de Eksik Şiir adlı şiir kitabı yayımlanmıştı. Kitapta Aksu'nun 1975-2006 arasında yazdığı 400'ün üzerinde şarkı sözünden 197'si yer alıyor.